Kıvanç Terzioğlu, Kıvanç'la Keyif.
Fortuna T V ekranlarından Kıvanç'la Keyif Kültür Sanat programına yine hoş geldiniz sevgili konuklar. Yine sizlere e, izleyeceğim, izlediğim, e, önereceğim, tavsiye edeceğim oyunlardan e, bahsetmek istiyorum yine bu programda.
Kıvanç'la Keyif.
E, son dönem izlediğim oyunlardan biri İstanbul Şehir Tiyatroları'na ait Yenilmez oyunu. Sevgili Nihat Alptekin'in e, yönettiği ve Torben e, Bets'in yazdığı bir oyun. Şu oyunla alakalı e, hemen şöyle bir anımı anlatayım size. Oyunun afişini e, gördüğümde kedi e, inanılmaz ilgimi çekti ve dikkatimi çekti. Dedim ki Allah Allah, çok enteresan. E, oyunda acaba e, bir kedi mi var? E, bir düşüncesi oluştu aklıma. Çünkü ilk defa bir e, tiyatro oyununun afişinde sadece kediyi görüyoruz. E, oyunun adı Yenilmez. Ve bugüne kadar izlediğim oyunlar içerisindeki en uzun süreli e, oyunlardan biriydi. Yaklaşık iki perde yüz kırk dakikaydı e, oyun. Yine trajedi, dram ağırlıklıydı. E, sevgili Gizem Akkuş, Gökçer Genç, Nurdan Kalınağa ve Tankut Yıldız'ın oynadığı bir oyun. Oyunda iki tane ayrı çift var. E, bunlardan bir tanesi yeni bir eve taşınıyor. Diğer e, ikili e, çiftle e, aralarındaki diyaloğu anlatıyor. Bir çiftin e, aile reisi inanılmaz bir kedi hastası ve o kediyle, e, o kedi onun canı, ciğeri, e, kankası, e, dostu, arkadaşı, sırdaşı, o derecede kediye bağlı ve kedinin adını da Yenilmez e, koymuşlar. Ve diğer aileden e, buraya yeni taşınan e, diğer ailenin reisi de kedi ve kedileri hiç sevmiyor. Bu iki ailenin arasındaki e, durumu anlatıyor açıkçası hikaye. Çok fazla da detaya girip de spoiler vermek istemiyorum sizlere mutlaka, çünkü oyunu tavsiye ediyorum. Ama enteresan, değişik bir oyun. Yeri geliyor çok gülüyorsunuz, yeri geliyor duygusallaşıyorsunuz, yeri geliyor böyle drama bağlıyorsunuz. Ama e, enteresan, değişik bir oyun. E, İstanbul e, Kağıthane Sadabat sahnesinde ben izledim e, bu oyunu. O yüzden bu oyunu da sizlere önermek istiyorum. E, sizin de mutlaka ilginizi çekecektir e, diye düşünüyorum. E, güzel mesajlar da veriyor e, açıkçası hayvan haklarıyla alakalı, e, hayvanseverlerle alakalı, onları da ilgilendiren e, değişik, güzel e, mesajlar da veren bir oyun açıkçası Yenilmez. O yüzden e, mutlaka Yenilmez'i size öneriyorum.
Kıvanç'la Keyif.
Diğer izlediğim oyunlardan birine gelirsek e, İstanbul ve e, Ankara e, Devlet Tiyatrolarına ait bir oyun, ortak yapımı olan bir oyun. Meddah ve Cellat. E, bu da enteresan e, geldi bana açıkçası. E, bu da trajedi dram ağırlıklı. Sevgili Ali Cüneyt e, Kılcıoğlu'nun yazdığı, İpek Akgün'ün e, yönettiği, Sezai Yılmaz ve e, Erşan Ülkü Ölmez'in, Zeynep Kızıltan Akyıldız'ın oynadığı enteresan farklı bir oyun. Bunu da geçtiğimiz günlerde e, Üsküdar Tekel sahnesinde izledim. E, bu oyun da yaklaşık tek perde e, doksan dakikaya tekabül ediyor izlediğinizde. E, oyunculuklar gerçekten çok ciddi anlamda başarılı. Devlet tiyatrosunun yaptığı oyunlar içerisindeki e, mutlaka tavsiye edebileceğim oyunlardan biri diyebilirim açıkçası buna. E, yine oyuncuları e, televizyon dizilerinden ve sinema filmlerinden e, yüzleri aşina olarak e, tanıyacaksınız. Mutlaka gidip görmeniz gereken e, bir oyun. E, İstanbul Boğazı'nda bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, geçen e, Meddah ve e, Cellat'ın karşılaşma, karşılaşmasıyla e, yaşadığı hikayeyi e, seyirciye yansıtan değişik bir tiyatro oyunu. O yüzden bunu da sizlere e, tavsiye etmek istiyorum. Başka bir oyuna gelirsek hemen, uzun yıllardır hepimizin gönlüne taht kuran, herkesin çok iyi tanıdığı e, sevgili Çiğdem Tunç'un e, oyunlarından biri, Çiğdem Tunç Tiyatrosu'nun oyunlarından biri olan Kanlı Nigar'a e, biraz değinmek istiyorum. Kanlı Nigar biliyorsunuz e, zamanında bunun hem tiyatrosu hem e, televizyon filmi ve dizisi de olmuştu ve birçok kişi de rahmetli Fatma Girik, e, rahmetli Neriman Köksal gibi isimlerin oynadığı e, Kanlı Nigar'ı bugün tiyatro sahnelerinde sevgili Çiğdem Tunç oynuyor. Bayağı kalabalık bir kadroya e, sahip. E, rahmetli Esin Engin'in müziklerini yapmış olduğu bir oyun e, Kanlı Nigar. Değişik bir e, sahne sergilenme biçimi var. Çiğdem Tunç tabii burada e, yıllara dayalı oyunculuğunu, e, bilgi birikimini ve profesyonelliğini bu oyunla e, bizlere e, sunuyor ve karşımıza çıkıyor. O yüzden onu da gerçekten tebrik ediyorum. Yaklaşık dokuz on yıldır kurduğu tiyatroyla e, çok güzel oyunlara imza attı ve atmaya da devam ediyor. Mesela bunlardan biri Cahide Sonku'ydu. E, bunlardan biri Şoför Nebahat'ti. İlk aklıma gelenler arasında. E, oyunlar tabii ki şu an yok ama e, Kanlı Nigar e, şu an oynanmaya devam ediyor. Mutlaka Kanlı Nigar'ı da izlemenizi açıkçası e, tavsiye ediyorum sizlere. E, ve e, Çiğdem Tunç'un şöyle de bir yanı var. E, genç oyunculara da e, fırsat tanımaya çalışıyor. Genç oyuncular da hiç bugüne kadar sahne tozu yutmamış, hiçbir şekilde sahneye çıkmamış e, insanlara da e, olanak tanıyor. Bu muhteşem e, bir şey. E, hem onları eğitiyor, hem onları e, bilgilendiriyor ve bir şekilde de onları sahneye çıkartıyor. Sahneye çıkma imkanı, oyunda oynama imkanı da sunuyor. Ve çok başarılı isimler var e, bunların içinde. E, oyunu izlediğinizde bana hak vereceksiniz, e, evet diyeceksiniz. Buradan e, kendisine de sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İnşallah onu yakın bir zamanda da televizyonlarda da, dizilerde ve filmlerde de tekrar görme fırsatı yakalarız diyorum.
Kıvançla Keyif.
Yine son dönemde e, İstanbul Şehir Tiyatroları'na ait e, bir oyun var ki mutlaka gidip izlenmesi gereken oyunlardan biri. E, gerçekten kapalı gişe oynuyor. E, Gayden'ın Düğümü e, çok farklı, değişik bir e, hikaye. E, yabancı bir yazara ait John Adams'ın yazdığı, e, Bediz Coşar'ın e, çevirisini yaptığı ve e, Haldun Dormen'in öğrencilerinden sevgili Ersin Umulu'nun e, yönettiği bir oyun. E, Gayden'ın Düğümü çok enteresan, e, farklı bir oyun.
Oyun sadece e, Müze Gazhane'de e, oynuyor. E, oyunda e, herkesin yine tabii televizyondan, dizilerden e, tanıdığı e, sevgili Özge Özger ve e, Özgür Kaymak e, oyunda sahneye karşımıza çıkıyorlar. Bu da enteresan bir tiyatro oyunu ve e, canlı oynanan, yani nasıl canlıdan kastım şu, e, Müze Gazhane'nin e, bilmiyorum bilenler var mıdır aranızda, ben ama hemen bahsedeyim. E, yuvarlak bir sahnesi var ve sahne okul boyutuna e, döndürülmüş e, interaktif bir oyun ve oyunda e, oyuncular her an e, yanınıza seyirciyle birlikte oturabiliyor, seyirciye hitap edebiliyor, seyirciye dokunabiliyor, seyirciyle diyalog kurabiliyor. E, orayı bir okul yapmışlar ve onlar da e, biri okul öğretmeni, sınıf öğretmeni, diğer e, oyuncu da e, okuldaki öğrencilerden birinin annesini oynuyor ve okulun sınıfında gerçekleşen e, bir oyun. E, o yüzden bana çok farklı geldi. Açıkçası e, şunu söyleyeyim, interaktif oyunları seviyorum, e, takip ediyorum ve tavsiye de ediyorum. Çünkü interaktif oyunlar e, seyirciyi hiçbir zaman e, oyundan koparmıyor. Oyunun oyuncuyla seyirci arasındaki diyaloğu ve bağı kuran e, bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, oyuncu her an e, sizin yanınıza gelebilip bir şey sorabiliyor ya da size dokunabiliyor ya da sizden bir şey isteyebiliyor. O yüzden e, interaktif oyunlar benim bugüne kadar e, izlediğim oyunlar içerisindeki en tercih ettiğim oyunlardan biri e, diye düşünüyorum. O yüzden bu oyunda mutlaka Gayda'nın Düğümü'nü e, mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. Yine izlediğim, e, tavsiye edeceğim oyunlardan biri Havada Kalmanın Böylesi. E, enteresan bir hikaye. E, sevgili e, Barış Atalay ve Turan Yel oynuyor burada. Ezgi Eraslan'ın e, yönettiği, Mehmet Cemre Özbek'in e, yazdığı değişik e, bir oyun. E, oyun iki adamın e, intihar etme girişiminde bulunmasını anlatıyor. Havada kalmanın böylesi bir rezidansın, bir otelin en üst katına e, çıkan, daha önce internet ortamında e, tanışan, birbirlerini birebir bilmeyen, biri çok zengin, öbürü ise kıt kanaat geçinen e, bir adam intihar etme sitesinde birbirleriyle yazışıyorlar ve e, intihar etme aşamasına geldiklerinde birbirlerini e, intihardan vazgeçirme eyleminde bulunmak için birbirlerine telkin veriyorlar. Açıkçası çok enteresan, değişik bir hikaye. E, ara ara tabii böyle bir bunalıma sokuyor. Dram ve trajedi ağırlıklı bir oyun. O yüzden e, değişik bir oyun. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. E, çünkü çok farklı şeyler yakalıyorsunuz oyunda. E, bir tarafta zengin bir adam e, her şeye sahip ama mutlu değil. Öbür tarafta e, maddi durumu zor ama e, farklı şeyin peşinde, yani paranın peşinde. Para olursa mutlu olmayı e, gaye edinmiş, hayatını geçindirmeyi e, çalışan bir adam var. E, bu ikisinin de e, farklı farklı düşüncelerden dolayı e, intihar girişimi var ve bu intihar girişiminde bulunmak için bunlar internet sitesinden birbirleriyle tanışıyorlar. Bir otelin en üst katında ya da residence'ın en üst katında e, ve sonrasında birbirlerini e, ikna etmeye çalışıyorlar. Hani intihardan vazgeçirmek için bunların e, enteresan e, mesaj içerikli e, farklı bir oyunu. O yüzden Havada Kalmanın böylesini de izlemenizi öneriyorum açıkçası.
Kıvançla Keyif.
Ve diğer bir komedi oyunuyla devam etmek istiyorum. Ee, daha önce bahsettiğim gibi bu yıl çok fazla komedi oyunu yok. Çoğunluk trajedi ve drama ağırlıklı. Ee, bu komedi oyunlarından biri de e, sevgili Serhat Kılıç'ın e, oynadığı, hepinizin ekranlardan işte seksenlerden doksanlardan tanıdığı, son dönem şimdi oynayan e, Kardelen dizisinde e, oyunculuğuyla e, ciddi anlamda kendinden söz ettiren Serhat Kılıç'ın oynadığı Kırık Plak oyunu. Oyunun yazarı da Özlem Esmergül. Çok enteresan, doksan dakika. E, komedi ağırlıklı ama ara ara dram, duygusal, e, trajedi de e, oyunda hakim. Bu e, bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda, e, o plak dönemindeki yıllardaki e, bir kişinin e, ev hayatını ve yaşadıklarını anlatan çok farklı gerçek bir hayat hikayesinden alınma e, ve kaleme alınmış bir hikaye. O yüzden e, Kırık Plak'ı açıkçası mutlaka sizin izlemenizi istiyorum. O yüzden bunu da bu hafta e, listeme aldım sizlerle paylaşmak için. Oyunda çok enteresan Ee, Serhat Kılıç'ın e, bizlere verdiği çok güzel, e, ciddi mesajlar var. Ve oyunu izlediğimizde mutlaka diyorsunuz ki aa evet bunu yaşamıştım. Aa evet bu bende de vardı. Aa evet biz bunu yaşıyorduk dediğiniz çok nokta var. O yüzden e, sizleri böyle o oyunu izlerken sizi anılara götürecek, sizi geçmişe götürecek, yaşanmışlıklara götürecek gerçek bir hayat hikayesi Kırık Plak. E, mutlaka izleyin.
Kıvançla Keyif.
Yaşanmışlıklar, e, hem tiyatro oyunları hem sinema filmleri, yani gidiyoruz, izliyoruz vesaire falan ama ben buradan ufak da bir mesaj vermek istiyorum. E, aynı zamanda hem Üstün Akmen jürisi olduğum için e, burada sizlerle oyunları paylaşıyorum. Fakat e, bizler bu oyunları aynı zamanda puanlıyoruz. Ve yıl sonunda e, Üstün Akmen Tiyatro Ödülleri'nin e, sahiplerine ulaştırıyoruz. Ve dolayısıyla ben burada bunları e, sizlerle paylaşırken e, lütfen yanlış anlaşılmasın, puanlama ayrı bir şey. Burada sizlere tanıtırken olaylar çok farklı e, bir şekilde. O yüzden bunun altını da çizmek istiyorum. Bu arada tabii son e, dönemlerde, son zamanlarda dikkat çeken e, en önemli noktada yani e, tiyatro oyununda cep telefonu nedir kardeşim? Yani yapmayın, lütfen yapmayın. Biraz sanata karşı e, saygılı olun. E, telefonlarınızı bir şekilde kapatın, sessize alın, e, ışığını kapatın. E, yani bakmayın, yani bir ay, işte bir saat boyunca, e, doksan dakika boyunca bakmayın telefona, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Eğer o oyuna gelmeyi göze alıyorsanız, oyun izlemeyi göze alıyorsanız bakmayın. Kimisini görüyorum, e, telefon kucağında tıttırı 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 bakıyor, hatta mesajlaşıyor, şey yapıyor. Yani e, yapmayın buna, e, kimse alınmasın, gücenmesin. Burada kardeşim dahi olsa ben aynen bu şeyi söylerim. E, tabii bizler jüri olduğumuz için belli yerlerde, insanları çok rahatsız etmeyecek yerlerde oturduğumuz için hani bizler ara ara e, işimiz gereği, ben yaptığım programdan e, dolayı da, jüri olmamdan dolayı da ara ara fotoğraflar çekiyorum. E, videolar çekmeye çalışıyorum ama bunu yaparken de etrafımdaki insanlara saygısızlık e, yapmadan, etrafımdaki insanları da e, rahatsız etmeyecek boyutta çekmeye çalışıyorum. E, o yüzden e, lütfen sahnedeki insanlara, e, sanata ve sanatçıya bu anlamda lütfen duyarlılığa davet ediyorum sizlere.
Kıvançla Keyif.
Size son dönem e, çok farklı bir şey e, bahsedeceğim. Son dönemlerde tanık olduğum e, bir olay. E, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, çekilen Feride filmi var. Sevgili Emel Sayın'ın, e, Engin Çağlar'ın, Lale Belkıs'ın oynadığı, herkesin e, çok iyi bildiği bir film. Hatta bunun şarkısı bile var. E, Feride, Feride, aşkını ben sana söyleyiverdim Feride, Feride diye devam ediyor. Ee, şimdi bu film bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çekilmiş ve bugün günümüzde oynayan bir dizi var.
E, lütfen o dizinin ilk bölümlerine bakın. Sonra bir de Feride'yi izleyin. Feride de yaklaşık yetmiş seksen dakikalık bir e, sinema filmi ve e, birçok dijital platformda da e, bulabilirsiniz. Yalı Çapkını'yla Feride aynı. Konu, hikaye aynı ama e, bu hiçbir yerde konuşulmadı, hiçbir yerde yazılmadı, çizilmedi. E, ve ben bunu çok fazla da dillendirmedim, çok fazla da e, bahsetmedim. İlk defa kendi programımda kendim bahsetmek istiyorum. E, Yalı Çapkını'nın senaristi e, buradan esinlenmiş, Feride filminden esinlenmiş olabilir. Çok enteresan. Aynı hikaye Feride ve Yalı Çapkını eşit. Aynı şeyler yaşanıyor. Aynı diyaloglar var. Aynı oyunculuklar var. Ee, bugün Mert Ramazan Demir, daha önce Yeşilçam döneminde Engin Çağlar. Bugün Afra Saraçoğlu, daha önceki dönemde e, Emel Sayın. Mutlaka izleyin diyorum. E, bana bu konuda hak vereceksiniz. Hatta bize de yazın e, bununla alakalı e, yorumlarınızı. E, ben de burada sizlerle sonrasında paylaşayım. E, bu birçok kişinin aslında e, gözünden kaçtı. Çünkü yaklaşık kırk küsür elli yıla yakın e, geçmiş aradan. elli yıl sonra bir hikaye var. E, ve bu hikaye elli yıl, elli yıl önce e, filmi çekilen ve önemli isimlerin oynadığı bir hikaye. Bana çok benzer geldi. E, aynı demeyeyim, e, kimseyi zan altında bırakmayayım ama bana konu, diyaloglar, e, senaryo biraz aynı gibi geldi. E, umarım hak yenmemiştir diye düşünüyorum burada. Bunu da sizlerle ilk defa burada kendi programımda paylaşıyorum.
Kıvanç'la Keyif.
Bir programın daha sonuna geldik. Valla ben programda vakit nasıl geçiyor e, açıkçası anlamıyorum. Umarım sizler e, mutlu oluyorsunuzdur. Umarım sizlere güzel tavsiyelerde bulunuyorumdur. Hadi o zaman peki. E, bugün de sonlandırmayalım. Sadece virgül koyalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kıvanç Terzioğlu. Kıvanç'la Keyif. Yalnızca Fortuna T V'de.